Evet, merhabalar. Ben bugün Minecraft oynayacağız. Ee, şey aslına bakarsanız uzun süredir çekemiyordum ne yazık ki. Hmm. Şey, yanlışlıkla babam silmiş Minecraft'ı. O yüzden harita yüklemesini e, yükleyeceğim. Minecraft'ta nasıl harita yükleniyor bir sürü harita var. Belki onu gösteririm falan. Ben de bilmiyorum. Tabii açılırsa. Neyse ben durdurayım. Evet millet, yani sizin için çok kısa bir şakası gibi bir zaman, benim için ise birkaç saat zaman. Her neyse, şimdi ben bir nokta yedi nokta on oynayacağım. Burada Minecraft Realms gelmiş, ben de anlamadım böyle. Her nerede bakıyorsam böyle saçma bir şey oluyor. Single player diyelim. Burada e, önceden yüklediğim şeyler açılacak. Silinmiş ama duruyor, Allah razı olsun. Öyle. Bayağı bir var yani, acayip var. Her neyse, ben yeni bir dünya yaratayım. Buna size güzel, linkine de güzel bir tane texture pack yaparım. Yaparım. Kırmızı olmalı, tamam. Chest var. Şöyle abuk sabuk bir şey yazalım. Bir daha bakalım. Eğer güzel çıkarsa başka veririm. Neyse ben size veririm seedini. Neyse başa dönelim. Merhabalar, ben Maladon. Bugün Minecraft'tan bir yeni seriye başlayacağız. Evet, yeni bir seri. İnanabiliyor musunuz? İnanabiliyor musunuz? Aa, aa. Açıldı. Şimdi bir bakalım. Nelerimiz var, nelerimiz yok. Ah, şanssız başlangıç demeyin bana. Aha, güzel. İyidir de şey çıkmadı. Şurada çıkmadı. Hay böyle. Şöyle toplayalım hemen. Ben şimdilik taşı kullanmayacağım. Taş kazma yani önemli şeyler olursa kullanacağım. Yani taş almayanlar olursa. Şunu tamam. Şimdi şuraları yapabilirim. Böyle güzel bir cam yapma şeyimiz var. Suyu kaynağımız olabilir. Buraya yapalım olmaz. Şunları da alalım. Tek başına geliyor. İlk oyunu şöyle yaparsam daha iyi. Bir tanesi alacağım. Her neyse, buralara yakın bir yerde herhalde şuraya küçük bir ev yaparım. Şöyle.
Tamam. Önce bir crafting yapalım. Bayağı bir oldu. Şunlarla yetmez ama şunlarsa. Hadi yapabildiğimiz kadar. Ah. Sert maden kaynağı olaydı iyiydi böyle. Evet. Şöyle böyle böyle. Bir iki tane daha, bir tane daha hadi. Şurada üç olsa, evet. Sonra burada da üç olsa, evet. Şöyle yaparsak. Bir, iki, üç, iki kat lazım, tamam. Yetmedi. Galiba. Tamam. Ha işte bir de e, benim nasıl şurada çat diye taşıdığımı soruyorsanız e, shift butonu eğilme yani. E, aha. Eğilme butonuyla öyle çat diye hızlıca taşıyabiliyorsunuz. Bir de PlayStation'ın bu çıkmasını öğrenebilirsem size güzel icatlarından göstereceğim. Birazdan kapatmam gerekebilir <laughs> videoyu. Çok kısa oldu ama. Ama kapanıyor da kendi kendine bilgisayar boşa gidecek bütün video. Şey kaydederse iyidir. Ne yapalım? Şunu da toplarsak güzel güzel çok güzel. Hadi hadi hızlı ol biraz. Kapanması için bekleyeceğim. Hayvan. Köpek gibi koydum. Şöyle yapalım şunu da.
Olmazsa bir de şey de çekelim. Korku haritası. Hemen şunu da tamamlarsam ben seriyi durduracağım. Ih. Hadi şöyle cam olsun. Neyse. Ih, bitti, güzel. Neyse, ben durdurayım videoyu ve şey tekrar döneyim. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim.